Bismillahirrahmanirrahim. Hayır olan bir şeyde şer, şer olan bir şeyde hayır olur mu? Veya diğer bir deyişle hayır bildiklerimizde şer, şer bildiklerimizde de hayır olabilir mi? Bu ifadeyi etrafınızdaki birçok insandan duymuşsunuzdur. Birçok insan bu ibareyi sıklıkla kullanır. İşin daha da ilginci, bunu bir ayeti kerimeye dayandırarak söylerler. Dayandırdıkları ayeti kerime Bakara suresinin iki yüz on altıncı ayeti kerimesidir. Rabbimiz o ayeti kerimede buyurur ki: Kutibe aleykumul qitalu ve huve kurhun lekum. Hoşlanmamanıza rağmen savaş sizin üzerinize farz kılındı. Ve asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Bir şey hayır olduğu halde siz ondan hoşlanmayabilirsiniz. Bir şey şer olduğu halde siz onu sevebilirsiniz. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Bu ayet-i kerimeyi birçok insan, hatta birçok bilgin şu şekilde tercüme etmekte. Sizin şer bildiklerinizde hayır, hayır bildiklerinizde şer vardır. Burada bu konuşmamda inşallah bu hatayı düzeltmek istiyorum. Kardeşlerim, ayeti kerimenin tercümesi bu değildir. Bu son derece yanlış bir tercüme. Allah korusun sakat anlayışlara kapı aralayacak hatalı bir çeviridir. Ayet-i kerime kesinlikle böyle tercüme edilmez. Ayet-i kerimenin doğru tercümesi biraz önce de zikrettiğim gibi, bir şey aslında bizim için hayır olduğu halde biz ondan hoşlanmayabiliriz. Veya bir şey bizim için şer olduğu halde biz onu sevebiliriz. Ayet-i kerime tamamen bu şekilde tercüme edilmelidir. Bunun haricinde bir tercüme doğru değildir. Niye derseniz, çünkü şer olan bir şeyde hayır olmaz. Örneğin Allah içkiyi, faizi, kumarı haram kılmış ve bunların şer olduğunu, bizler için hayır olmadığını söylemiştir. Şimdi biraz önce insanlarımızın anladığı şekil üzere bu ayet-i kerimeyi tercüme edecek olsak, içki gibi, kumar gibi, faiz gibi Allah'ın haram kıldığı şeylerde bizim için hayırlar olabilmektedir. Ama böyle bir şey söz konusu değil. Böylesi bir şey doğru da değil.
Bunlar şerdir ve bunlarda bizim için hiçbir hayır yoktur. Ayetin anlatmak istediği şey bambaşka bir şey. Allah ayetin başında savaşın bizlere farz kılındığından bahsediyor. Ve bu farz kılınan savaşın bizlerin nefsine ağır geldiğini, bizlerin bundan çok hoşlanmadığını ve bizler için bunun bir kürh, yani hoşnutsuzluk olan bir şey olduğunu söylüyor. Ve sonra da diyor ki siz bir şey sizin için hayır olduğu halde ondan hoşnutsuzluk duyabilirsiniz. Onu kerih görebilirsiniz. Allah'ın dini uğrunda, Allah yolunda cihad etmek bizim için hayırdır ama nefisler bundan hoşlanmaz. Çünkü dünyada rahat bir şekilde hayat sürmek varken, çoluk çocuğunun içerisinde insanın huzurlu bir hayatı yaşaması söz konusuyken, gezmesi, yemesi, içmesi varken böylesi bir amel insanın tabii ki nefsine hoş gelmez. Bu nefis için kürhtür. Yani bir hoşnutsuzluktur, bir sıkıntıdır. Dolayısıyla cihat bizim için hayır olduğu halde biz ondan hoşlanmayabiliriz. Aynı bunun gibi mesela oturmak, Allah yolunda hizmet etmemek, dünyaya dalmak, dünyanın lezzetlerinden istifade etmek nefsimize hoş gelir. Bu bizim için bir sevinçtir, bir mutluluktur, bir güzelliktir. Ama oysa Allah'ın yolunda cihad etmeye nazaran bunlar bizim için bir şerdir. Yani bu şer olan şeyleri nefislerimiz sevebilir. Ayet-i kerimenin anlatmak istediği şey işte budur. Eğer biz bunu bırakır da ayet-i kerimeye sizin şer bildiğinizde hayır, hayır bildiğinizde şer vardır dersek, böyle bir tercüme ortaya koyarsak bu çok sakat anlayışlara kapı aralar. O nedenle Müslümanlar olarak bizlerin şerde hayır araması olmamalıdır. Bizler asla şer olan şeylerde bir hayır çıkartmayız. Bizim dinimiz zaten hayır olan şeyleri bize anlatmıştır. Şerde hayır olmaz. Allah'ın haram kıldığı şeylerde bizim için bir hayır yoktur. Menfaat olabilir ama hayır yoktur. O nedenle bizim kesinlikle bu ibareyi kullanmamamız, böylesi bir kullanımı terk etmemiz, hele hele ayet-i kerimede Allah böyle buyuruyor diyerek Allah'ın demediği bir şeyi yanlış bir kullanımla Allah'a nispet etmemiz hiç doğru bir şey değildir. Bizim bunu terk etmemiz gerekir. İnşallah bu kısa nasihati dinledikten sonra dilimizin alıştığı bu kullanımı terk eder ve asla şerde hayır, hayırda şer arayanlardan olmayız. Biz şerde hayır aramamalı, hayırda şer aramamalıyız. Ama şunu diyebiliriz, biz bir şeyden hoşlanmadığımız halde o bizim için hayır olabilir.
Biz bir şeyi sevdiğimiz halde o bizim için şer olabilir. Bunun bizim halkımızın söylediği şeyle en ufak bir alakası yoktur. Umarım bu nasihatten sonra bu yanlış kullanımı terk eder ve etrafımızdaki insanlara bu ibarenin yanlış olduğunu nasihat ederek onların da bu ibareyi kullanmamalarını temin ederiz. Rabbim her şeyi yerli yerine koyan, her ibareyi razı olduğu şekilde kullanan kullarından eylesin.